Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Gençlik ve gerçeği aramak. Öner Yağcı. ikinci Ağustos iki bin yirmi beş. Başımıza neler örülmek istenildiği ve nasıl karşı koyduğumuz ve daha doğrusu, milletin arzu ve emellerine uyarak ve onun yardımıyla nasıl çalıştığımız görülmeli ve gelecek kuşaklar için ibret ve uyanıklığı gerektirmelidir. Zaten her şey unutulur. Fakat biz her şeyi gençliğe bırakacağız. O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır, geleceğin ışık saçan çiçekleri onlardır. Bütün umudum gençliktedir, demişti Atatürk. Yurdu yurt, Cumhuriyeti cumhuriyet olmaktan çıkarmaya kararlı bir egemenliğin yağmaladığı, çaresizlikle, karamsarlıkla, umutsuzlukla kuşattığı günlerde yaşıyoruz ama insan tükenmiyor. İnsan tükenmez diyerek aydınlatma mücadelesine ömrünü veren Fethi Naci, Türkiye burjuvazisi, bırakın insanca yaşanacak bir Türkiye, özgür ve adaletli bir Türkiye kurmayı, Türkiye'yi yönetmekten bile aciz olduğunu bin dokuz yüz ellilerden bu yana bütün iktidarlarıyla ispat etmiştir. Türkiye'nin geleceğini kendinde taşıyan ya da taşıması gereken toplumsal güçler, ne yazık ki siyasal bilince, gerekli örgüte ulaşmaktan çok uzak diyordu. Bu zor işi başarmak için toplumsal muhalefet ayağa kalktı ve ülkemizin her yöresinde harlanmaya başlayan çoban ateşlerinin biri de yaşamakta olduğum Burhaniye'yi aydınlattı. yirmi üç Temmuz akşamı açılışı sırasındaki elektrik kesilmesine karşın altıncı Burhaniye Kitap Fuarı, Ören'de aydınlanma kürsüsüyle, Özgürlük ve Demokrasi meydanlarında halk oyunları, valsleri, müzik dinletileri, amfiteyatrodaki oyunları, açık hava sinemasındaki filmleriyle halka bir kültür şenliği yaşattı. Bu şenlikte siyasetçilerin, yazarların ülkenin ağır gündemiyle yüklü ama umutlu rüzgarlarla serinlik salan konuşmalarını, coşkulu söyleşilerini dinledik. Çadırlara kurulan kitap standlarında ağırlıklı olarak birçok yöreden gelenlerle, Körfez'deki yazarlar birbiriyle ve okurlarıyla buluştu, kitaplarını imzaladı. Ayşe Yüksel'in Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin otuz altı yılını ve Türkan Saylan'ı anlattığı söyleşisine eşlik ettiğim fuarın yirmi yedi Temmuz'daki kapanış akşamında onlarla buluşmak, yalnızca benim değil meydanda bulunan binlerce insanın coşkusuna coşku, umuduna umut kattı. Gazetelerde yazdıkları, televizyonlarda söyledikleri, gerçeği cesurca araştıran kitaplarıyla her biri gençliğin güzelliğinin, diriliğinin, direnişinin simgesi olan ve adını yayın yaptıkları Onlar T V'den alan bu gazeteciler, duruşları, kararlılıkları, direnişleriyle gençler. Vatanın bütün umudu ve geleceği size, genç kuşakların anlayış ve enerjisine bağlanmıştır. Cesaretimizi güçlendiren ve devam ettiren sizsiniz diyen Atatürk'ün sonsuz coşkusunu gönendirdi.
Onlar T V'yi direniş kanallarınızın arasına hala eklemediniz mi? Onların gülü, hınzırca gülüşü, mimikleri, bakışları, esprileriyle güldürürken düşündüren, sosyal medyadaki tımarhanede bu hafta programını izlemeyenlere yürekten önereceğim Şule Aydın, Direniş Orkestrası'nın şefi gibi fethetti gönülleri. Sapan Hrant Dink Cinayeti D. Bilge Ergün'le, Tanrı Misafirleri Oteli, Zavallı, Liste, Baronlar Savaşı, Badeci Şeyh'in Sır Odası, İblisi Öldür, Baron İstilası kitaplarının her birinde bir yaraya parmak basan bir gün yazarı, Timur Soykan. Onu bağrına basanların gönüllerine daha bir yerleşti. Şaki, Sarmal, Parsel Parsel, Vurgun, Yağma, Havala, Kirli Çark adlı kitaplarıyla Murat Ağırel, Sızıntı. Wikileaks'te Ünlü Türkler, Mahrem. Gizli belgelerde Türkiye'nin Sırları, Metastaz, Cendere, S S adlı birlikte yazdıkları kitaplarıyla Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan cesur gazeteciliğin örneği olduklarını pekiştirdi. Terkoğlu'nun Size Yalan Söylediler. Çetin Doğan'ın Gözünden yirmi sekiz Şubat, Sami Menteş'le ve Pehlivan'ın ülkemizin yakın tarihindeki iki yüz elliden fazla olayı tanıklarıyla ekrana taşıyan Oradaydım belgeseli unutulmazdır ve üçü de Cumhuriyet'in yazarıdır. Ne demişti Atatürk? Bu kadar kuvvetli ve zinde bir gençlik içinde kendimi gördüğümden dolayı mutluyum.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.